Herkese merhaba. Son dönemde bana en çok, yani en fazla sorulan sorulardan bir tanesi, ya vergi durumu ne olacak? Bu vergilendirme durumunda özellikle %40 vergi dilimi yürürlüğe girerse bizler ne yapacağız? Tabii ki bizler de bunun gelmesini beklemeyeceğiz. Bir şekilde önlem alacağız zaten. Bu yorumlarda okuduğum kadarıyla insanlar gerçekten tedirgin ve haklı bu konuda zaten. Çünkü örnek veriyorum, şimdi bizim %40, %50 kazancımız var veya %100 kazancımız var. Bu kazanç üzerinden %40 vergi ödemek tabii ki hoş olmaz. Bundan dolayı da ben sizlere kendimin ne yapacağını özellikle anlatacağım. Ya ben olsam ne yapardım? Bu şekilde ancak size cevap verebilirim. Yoksa diğer türlü yönlendirme gibi bir durumlar söz konusu olamaz. Yapamam. Yasak çünkü zaten. Şimdi mesela burada özellikle ben bir fon portföyümü açtım. Şu an telefondan bakıyorum. Mesela şimdi IEV fonu var. İş portföy taşımacılık değişken fon. Bu fonu zaten benle beraber alanlar varsa şu 4-5 aylık süreçte %30 kazancımızı almış olduk. Yani burada beraber bu kazancı almış olduk. Fakat %30 ben ne yaptım? Satmadım. Ne yapacağım onu söyleyeyim. Şimdi IEV veya diğerlerinde seçim öncesine kadar zaten şu anda daha hala bir aydan biraz daha fazla uzun süre var. Seçime gelmeden tabii dolara da bir bakarak, hareketlerini öngörerek burada şunu yaparsak fena olmaz açıkçası. Benim %30-40 kazancım varsa ben satarım. Bakın yaptığımı anlatıyorum zaten. Yüksek kazanç elde ettiğim eğer o fon varsa satıyorum. Arada böyle 2-3 gün neyse 3-4 gün kaybım oluyor alana kadar. Tekrar alıyorum. Yani örnek veriyorum şimdi 10 binlik diyelim ki hisseyi fon aldım ben. 10 binlik fon aldım. 5 bin lira kazancım var. Ben bundan komple çıkıyorum. Komple çıkıyorum ve hemen ardından da o paranın gelmesini beklemeden, tabii ki cebinde para varsa, eğer cebinde para olmayan yani varsa da bekler, ondan sonra alırlar. Ne yapıyorum hemen? Gidiyorum sipariş veriyorum ve o sürede de hani belki 3-4 gün fiyat tekrar artarsa zaten biz neyi hedefliyoruz? Dolar bazında almayı. Yani dolar artarsa fonlara yansımasını bekliyoruz. Doğru mudur? Doğrudur. Bundan dolayı da oradaki bekleme süresindeki yani kaybımızı çok görmeyeceğiz. Çünkü artık o kadar da değil diyoruz yani. Şimdi burada diğerlerine bakıyorum ben bu arada. Mesela IJC. Bu arada portföyümü de söylemiş olayım ekstra. Zaten bir videom vardı, en son dağılım videom vardı. Onu izlemeyenler varsa izlesinler lütfen. IJC. <clears throat> İş portföyün yarı iletken teknolojide değişken fonu. Burada da %36.30 kazancım varmış. Bunu da zaten dediğim gibi hani şu anda satmadım ve bekliyorum. Hiçbir şekilde satmadım.
TGR Ak Portföy Turizm ve Seyahat Sektörü Değişken Fonu %29,44 kazancım var. İKL İş Portföy Sağlık Şirketleri Karma Fonu %25,57 kazancım var. Burada tabi bunların haricinde birkaç tane daha fonum vardı. Özellikle bilenler bilir zaten MTX TEB Portföy Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri fonu vardı. Onu satıp DVT almıştım bu arada. Ve aynı zamanda da IJZ vardı bizde biliyorsunuz. Yani vardı derken var hala. Ben onu satıp çıkmıştım. Bakın mesela ondan sonra %19, yani 18 ile 20 arasında bir kazanç daha almışım. Hani zaten IJZ'den ben %30 küsür kazanç almıştım. Toplam kazancı muhtemelen de şöyle buradan bir bakayım eğer görebilirsem. Yani normalde eğer hiç satmasaydım %50'ye yakın bir kazanç demek ki orada olacakmış arkadaşlar. Yani sizlere bu arada birkaç defa böyle bilgi veriyorum. Bu fonlarla alakalı dediğim gibi sizler özellikle şuna bir bakmak istedim de çok kısa. Bakalım kazancına. <clears throat> Evet, yani özellikle tabii son 4 ayı tabii baz alırsak eğer tamam, yani %64 ise ortalaması %40-50 arası bir şey olması lazım. IJZ konusunda son bir ay getirisi yani normal performansına göre düşük seyrediyor olsa da benim kendi yorumum yani uzun vadede tutulacak olan bir fon aslında. Çok büyük kısa vadede düşünmüyorum ve şundan da bahsetmek istiyorum bu arada. ICZ, Ak Portföy'ün teknoloji şirketleri hisse senedi TL hisse yoğun fonu %82,95'e çıktı kazanç. Yani %83 neredeyse, çok iyi bir kazanç oldu. Bunu söylemek istiyorum ve ne yapmamız gerekiyor? Eğer sizler, ben şu an satmıyorum. Çünkü Borsa İstanbul'un yükselişinin devam edeceğini düşünüyorum. Ta ki seçime kadar önümüzde biraz daha zaman var. Yani sabreden yüksek kazanmaya devam eder diyorum. Sabırlı olan her zaman kazanacaktır diyerek ben bu fonu şu anda satmıyorum arkadaşlar. Satmaktan da yani satmayı düşünmüyorum. Eğer örnek vereceğim. Hani %120'ler, %130'lar olursa bu tarihte işte 15 Mart ya da sonrası olursa bakacağım, satıp tekrar alabilirim. Çünkü bu kazancı almamız lazım. Zaten şöyle hani Borsa İstanbul'un mesela bu fonun nezdinde konuşayım. Böyle bu tarz fonlar uzun vadede bekletilmesi gereken fonlardır. Çünkü yani içerisinde çok değerli hisseler var çünkü. Özellikle şöyle yapalım mesela. Bir de buradan size söylemiş olayım çok kısa. Hani videom çünkü hani yeni katılanlar da var, eski katılımcılar da var.
Değişiyor. İşte Aselsan, VBT yazılım, Hitit bilgisayar, Kafein yazılım, Logo yazılım, İndeks bilgisayar, E-Data, Atatıp, Mobiltel, Kral Elektronik, Kront, Reader, yine Reader %8.60 yapmış artışta. İşte Arena var, Alcatel var, Escom ve Aztek, Fonet, bunlar ARD yazılım. Çok değerli firmalar ve dağılımı çok iyi bu arada. Turkcell ve Datagate. Özellikle en düşük olanın da yüzdesi %3.88. Zaten ortalaması %4-5 arasında gidip geliyor. Aselsan'da en yüksek %8.76'ymış zaten burada. Yani demek istediğim şu, bu tarz fonları uzun vadede tutabiliriz ama kazancımızı satarak, realize ederek buradan kazancımızı bırakmamalıyız. Ha tabii ki haydi %50 arttı gördük de hemen çıkalım. Her hissede bu doğru değil. Bazı hisselerde %30'u gördüğümüz zaman da kaçmalıyız ama bazı hisselerde bu gerçi yani doğru değil. Benim kendi izlenimim bu şekilde. Hani zaten kare portföy değişken döviz fonu yürüyor. Ne yapacağız? Benim amacım belli bunda. Yine çok kısa söyleyeyim. Yani seçim sonrasını beklemek. Dediğim gibi bakın burada bir alsat varyasyonu yapmak. Seçime diyelim ki işte örnek veriyorum bir hafta kaldı. Ben bunu sattım. Hemen tabii ki o arada hatta bir hafta 10 gün neyse hızlı hareket etmek lazım. Hemen alıp seçim sonrasındaki duruma göre, yani orada vergi çıksa da zaten ben %20 doların artışından bir kazanç alsam ne olur yani, onun da zaten vergisini %40 vereyim, sorun değil. Ben zaten hani büyük olan dilimdeki kazancımı almışım. Ondan dolayı da bu çok önemli değil diyorum arkadaşlar. Umarım mantığımı anlamışsınızdır. Yani kafamdakileri umarım anlatabilmişimdir. Çünkü burada dediğim gibi yani detay noktalar var. Bu detay noktaları kaçmamamız gerekiyor. Yani satıp çıkmak sorun değil. Arada 2-3 gün kaybımız önemli değil. Yani yabancı olsun 3-4 gün, 5 gün, bir hafta ona göre kendimizi ayarlayalım ki yazık günah yani. Niye? Şimdi ben 100 bin lira kazancım var, %40 vergi ödeyeceğim. Buna göre dikkat edin lütfen. Ve umarım bu videomda faydalı olmuştur. Kafamdakileri anlatabilmişimdir. Sizden ricam videomu beğenmeyi eğer beğendiyseniz unutmayın. Ve hala kanalıma abone olmayanlarınız varsa destek olmak için ve bu tarz videolarımın da daha sonraki videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Zaten tekrar söylüyorum size, içerik fikirleriniz çok önemli. Oradan bana konu çıkıyor ve her gün yayın yapıyorum zaten, biliyorsunuz bunu. İçerik fikirlerinizle beraber sorularınızı yorumlarda bekliyor olacağım. Özellikle de şunu da söylemek istiyorum bu arada. Bugününüz tabii ki yani yarınız daha doğrusu bugününüzden daha iyi geçmesi dileğiyle her zaman klasik bir kapanış videomu, yani kapanış sözümü söylemek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yine görüşeceğiz zaten. O zamana kadar da görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar arkadaşlar.